Değerli izleyenler, şu anda, evet, şu anda e, görüntüler e, B A Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed'e yapılan suikast görüntüsüne ait. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldığı söyleniyor Zayed'in. Bildiğiniz üzere Yemen'de birçok masum insanın ve e, Libya'da birçok masum sivilin e, e, katledilmesinde rolü olan Zayed'in yapılan saldırıda korumalarının tamamının e, etkisiz hale getirildiği, kendisinin de e, hastanede tedavi altında olduğuna dair haberler var. Şu andaki bu görüntüler e, Zayed'e yapılan, evet Zayed'e yapılan bir e, suikastin görüntüleri. De, tekrar söylemek istiyorum. Orta Doğu'yu Orta Doğu'yu karıştıran ve birçok e, masum vatandaşın masum vatandaşın katledilmesine sebep olan Zayed'in bir bombalı saldırıya maruz kaldığı söyleniyor. Bu saldırı sonucunda bütün korumalarının öldüğü, kendisinin de ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldığı söyleniyor. Şimdi şöyle bir durum var. Korumalar zaten kendisine çok yakın ve korumak amacıyla devamlı takibindeler ve yanı başındalar. Bütün korumalar ölüyorsa kendisinin de ölme ihtimali çok yüksek. Burada politik bir manevra yapılabilir. Hemen açıklanmıyor olabilir. Böyle bir durum söz konusu değerli izleyenlerim. İşte gelişmeler oldukça da sizlere bildireceğim değerli kardeşlerim. İnşallah bir dahaki konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.